Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AliExpress üzerinden getirmiş olduğum B M sekiz yüz condenser mikrofonu paket açılımını yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, elimde böyle kocaman bayağı büyük bir paket var. Bu paketin içinde condenser mikrofon diye adlandırılan B M sekiz yüz var. Ben alırken on dört dolardı, şu anda on beş dolar olmuş. Yani üç lira bir fark var. Ben kırk beş T L'ye almıştım. Takipli kargo ile geldi. Post N L ile geldi. Şurada Post N L yazısını görebilirsiniz. Yani kapıma gelene kadar takip edebildim. Nerede olduğunu görebildim. Bir de arkadaşlar paket büyük olduğu için ve takipli kargolu olduğu için P T T çalışanı sizin kapıya atıp gitmiyor, elden veriyor, isminizi falan alıyor, imza atıyor teslim ettiğine dair. Çünkü takipli kargo, onun üzerine zimmetli, kaybolursa falan hesabı ondan sorulacak. Arkadaşlar ürün elime on dokuz günde ulaştı. Takipli bir kargosu var zaten. on dokuz günde elime ulaştı. Hızlı geldi şahsen. Kutusunda herhangi bir deformasyon yok, görmüş olduğunuz gibi. Havalı poşetli bir paketi var dışında. İşte de kutu var. Mikrofonun kutusu var. Güzel bir ses testi yapacağız. Güzel deneyler yapacağız. Güzel testler yapacağız. YouTube'da zaten bunun hakkında birçok video var. Bir de beni izleyin dedim ve paket açılımına başlayabiliriz. Hemen şuradan kesiyorum paketi. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir kutu çıktı. Üzerinde condenser mikrofon yazısı bulunuyor. Condenser mikrofon yaz, yazmasına rağmen şurada SteelSeries'in kulaklığı var. Bu konuda saçmalık yapmışlar. Burada da yine condenser mikrofon yazıyor. Yine etrafında condenser mikrofon yazılarını görebiliyoruz. Arkasında yeni seriymiş arkadaşlar bu. Bunun farklı serisi de var mı bilmiyorum ama arkasında yeni seri olduğunu belirtiyor. İnternette izlediğim videolara göre bunun kutusu daha farklı. İnternette bazılarında böyle değildi bu kutu. Ama şurada da filan iki bin on altı tarihi var barkodun üzerinde. Acaba farklı modeli mi çıktı, ne oldu bilmiyorum. Kutusunu biraz farklı yapmışlar. Şuradan Open From Here yazısını görüyorsunuz. Burayı çekiyorsunuz ve daha sonra kutu bu şekilde açılıyor. Güzel bir açılışı var şahsen. Fiyatına göre de güzel mikrofon olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle mikrofonu çıkartalım. Mikrofon internette herkesin söylediği gibi aa çok ağır, aa çok şey falan mikrofon değil. Normal bir mikrofon ağırlığında. Böyle bir poşette geliyor zaten. Mikrofon da şöyle bir avuç büyüklüğünde. Yani internette videolara baktığım zaman büyük görünüyordu şeyde, kamerada. Ama burada çok küçük olduğunu söyleyebilirim. Şahsen o kadar büyük de durmuyor. Bunun dışında bulunan metal ağır olduğu için bu mikrofon da ağır gibi görünüyor. Ama birazdan içini açıp göstereceğim. İçinde ne olduğunu falan göstereceğim. Yani kondansatörlerini falan göstereceğim içindeki. Bunu da burada tutalım. Ve bir sonraki önemli eşyamız, önemli malzememiz kablosu arkadaşlar. Kablosunun kalınlığı güzel. Şöyle bir uzunluğuna bakalım. Uzun görünüyor kablo ama kalın olduğu için de uzun görünüyor olabilir. Kablosu harbiden uzun. Şöyle ikiye katladım. İkiye katladığım zaman şöyle bir boy var. iki metre bir kablosu var. Burada da X L R girişi var. Şöyle yakından göstereyim. Şurada e, vidalanmış falan, yani kaliteli bir şey göstermeye çalışılmış. Bu giriş o kadar kaliteli durmuyor. Kaliteli gibi yapmaya çalışmışlar. Şurada kablonun kopmaması için bir malzeme var. Burası metal. Kablonun ucuna bakalım hemen. Ucu da üç buçuk milimetre jack. Şimdi siz diyeceksiniz kondenser mikrofon olmasına rağmen neden ucu jack ve X L R değil, güç gerektirmiyor mu kondenser mikrofonlar? Evet, güç gerektiriyor ama bu gücü üç buçuk milimetre jack'tan da alabiliyor. Ben şimdi birazdan zaten U S B ses kartıyla testini yapacağım bunun. Size de göstereceğim. Neden U S B ile falan çalışmıyor diyeceksiniz. İçinde ee, daha dahili ses kartı yok. Dahili ses kartı olmadığı için de U S B gerektirmiyor. Kablosunu üç buçuk Jack olması bilgisayarda kullanılmasını sağlıyor. Eğer stüdyoda kullanacaksanız zaten özel bir miksere, X L R çıkışlı bir miksere bağlayıp kullanabilirsiniz. Yani farklı bir kablo almanız gerek, eğer mikserde falan kullanacaksanız. Bir sonraki ürünümüz pop filter arkadaşlar. Pop, pop filter. Şöyle yumuşak bir sünger geliyor. Bunu poşete koymamışlar. Herhangi bir poşeti yok. Kabloyla bunun poşeti yok. Ee, bir de shock mount'un poşeti var. Ona geleceğiz zaten birazdan. Pop filter bayağı yumuşak bir şey. Yalnız çok kötü bir kokusu var. Ee, öf. Bildiğiniz petrol kokuyor, böyle yanmış plastik kokuyor. Bir sonraki içinden çıkan eşya shock mount. Hem titreşimleri önleyen malzeme hem de tripoda falan bağlayabilmemizi, tutturabilmemizi sağlayan malzeme arkadaşlar. Poşetini zımbalamışlar, hiç yapıştırmamışlar. Şöyle çıkarttım, yırtılarak açıldı zımbalı olduğu için. Bu da şöyle minik bir plastik. İnternette benim videom veyahut da başkasının videosunu izlediğiniz zaman büyük görünebilir ama büyük olan bir malzeme değil. Etrafından lastiklerle tutunuyor, şöyle hareketli bir parça. Titreşimi engelliyormuş güya. Benim de pek bilgim yok. Böyle gördüğünüz gibi buralar lastikli, yani plastik değil buralar. Şöyle çektiğim zaman hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Burada tripod bağlantı kısmı var. Bunun tripod bağlantı kısmı daha kalın arkadaşlar. Normal tripodlara olmuyor. İnternette özel ayakları var bunların. Onları alıp kullanabilirsiniz. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. Kutu bu şekilde, bir de silikon var. İçindeki malzemeleri tutabilmesi için, bir şey kaybolmaması ve zarar görmemesi için bir silikon koymuşlar. Silikon değil aslında, köpük mü nedir, garip bir şey işte. Kutu çok sağlam geldi. Kutuda herhangi bir hasar yok. Yani satmak istersek çok rahat bir şekilde satabiliriz bu kutusuyla. Hemen şuradan ürüne gelelim arkadaşlar. Öncelikle şu ürünün içini açmak istiyorum. Şurada bir tane kapak gibi bir şey var bunun. Kapalı kalması sağlayan. Bunu yavaş yavaş söküyoruz ve görmüş olduğunuz gibi somun görevini gören bir malzemeyi çıkarttıktan sonra gövdesini sökebiliyoruz. Ağır olan metal bu. Tüm ağırlık bunda. Burada İnce bir metal var. Burada bayağı hayvan gibi kalın bir malzeme kullanmışlar ve tüm ağırlığı bu yapıyor neredeyse. Bir de şuradaki malzeme yapıyor, yani buranın o kadar ağırlığı olmadığını söyleyebilirim. Birazdan tartıyı getirip tartacağım zaten. Ağırlığını göstereceğim size. İnternette herkes ağırlığı ağırlıklı yok bilmem ne falan şeyler söylüyor. Burada iki tane kondansatörü var. Arkasında transistörler, dirençler falan var. Şöyle devresini göstereyim. Bu şekilde kimse devresini göstermemişti bana YouTube'da izlediğim videolarda. Böyle de göstereyim, kondansatörleri falan görün. Burada güç girişi ve ses girişi var. Ve gençler, sizin için şu sarı kısmı açmaya çalışacağım. İçinde ne var diye merak edenleriniz varsa birazdan göreceksiniz. Tüm detayına kadar göstermeye çalışacağım size. Güzel video olacaktır. Umarım. Açmaya çalışıyorum şu anda. Ve gençler, görmüş olduğunuz gibi sarı kısmı da çıkarttım. Sarı kısım böyle. İçinde rüzgar önleyecek hiçbir şey olmadığını söyleyebilirim. İçinde herhangi bir sünger veyahut da püf seslerini, yani patlayan sesleri önleyecek pop filter falan hiçbir şey yok. Her şey bunda bitiyor. Ve para verdiğimiz mikrofon bu arkadaşlar. Bakın şurada mikrofonu var. Mikrofon denen alet. Bu aslında burada kartı var bunun. Şöyle yakından göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi her şey bununla bitiyor. Bu kafaymış, yok ağırmış, bilmem neymiş. Şimdi tartıyı getiriyorum. Bunun ağırlığını, bunların ağırlığını teker teker göstereceğim sizlere. Öncelikle bunun gövdesini tartmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, yüz elli altı gram, yüz elli beş gram sadece şu parçalar. Bir de sadece şu mikrofonu koyacağım üstüne. Bu kaç gram gelecek? Görmüş olduğunuz gibi şu anda tartıyı sıfırladım. Herhangi bir ağırlık yok. Şunu da içine koyuyorum. Şöyle içinde duruyor.
Görmüş olduğunuz gibi yetmiş dokuz gram. Sadece bu geliyor. yüz elli küsürde bunlar geliyordu galiba. Bunları da hemen tekrardan tartalım. Yani şu anda YouTube'da insanların çok ağır mikrofon dediği şeyleri kanıtlamaya çalışıyorum. Şöyle ekranda bir görse. Sadece yüz elli gram bu. Yani geri kalan yetmiş gram bu. Çok ağır mikrofon ve kaliteli mikrofon olduğunu söylüyorlar. Bakalım biz nasıl sonuç göreceğiz. Şu anda çekim yaptım, o da bayağı dağıldı. Ve mikrofon bu şekilde arkadaşlar. İçinde göstermiş oldum. Şimdi bunun kapağını kapatalım. Bunu takar takmaz şimdiden ağırlaştı mikrofon. Şimdi gövdesini geçiriyorum. Ve daha sonradan arkasındaki cıvata gibi olan malzeme, ağır olan malzemeyi sıkıyorum. Bir de böyle tartıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu şekilde kaç gram tartacak. Hemen yakına geliyorum. Ve görüyorsunuz iki yüz otuz dört, iki yüz yirmi gram nerede? iki yüz otuz gram mikrofon ağırlığı. YouTube'da diğer kanallara biraz diss gibi olacak ama insanlar ürünü alır almaz aa çok ağır mikrofon, çok kaliteli mikrofon diyor. Şimdi birazdan ses testlerini yapacağım zaten, siz de göreceksiniz. Şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kablonun bağlantısı şuradaki kesik olan yere gelecek. Şuradaki, nasıl söylesem ya. Şuradaki düğme şuraya girecek yani. Taktığımda zaten tık sesini duyuyoruz. Tık sesini duymazsak bilin ki oturmamıştır veyahut da yanlış oturmuştur. Bir de bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu mikrofonda arkadaşlar şu kısım, şu düğmenin olduğu kısımdan ses alıyor. Yani e, bu mikrofon üstten, arkadan veyahut da yandan almıyor sesi. Sadece önden alıyor. Şu düğmenin basma düğmesinin olduğu yerden alıyor sesi. O yüzden konuşurken falan bu şekilde konuşacaksınız veyahut da bu şekilde üstten konuştuğunuz zaman sesi daha az ve daha kalitesiz alıyor. Onu söylemek istedim. Hemen şöyle pop filter takalım. Pop filterle beraber bayağı profesyonel bir mikrofon gibi duruyor. İnternette o şekilde nitelendiriliyor zaten, isimlendiriliyor. Bu şekilde arka... Çok kötü kokusu var bu pop filter'ın. Bu şekilde arkadaşlar kullanabiliyoruz bu mikrofonu. Bir de şak mantığı var bunun. Şöyle çıkartıp bunu da göstereyim size. Biraz sert giriyor tabii bunu tutabilmesi için böyle bir malzeme oluyor elimizde. Ürün gerçekten fiyatına göre bence güzel bir ürün, kaliteli bir ürün ama elini alıp böyle ağırmış, kaliteliymiş diyen insanlara pek inanmayın diyorum. Şöyle kablosunu takıyorum, laptopu da yanıma getiriyorum. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi laptopların jack kısmı telefonlar gibidir. Yani hem kulaklığı hem de mikrofonu tek bir jackta alır. Ama şimdi biz sadece mikrofon takacağımız için U S B ses kartı kullanmamız gerekecek. Çünkü hata vermesi muhtemel. Şöyle U S B ses kartına bağladım bunu. Burada da Audacity açık ekranda U S B'mizi bağladık. Arkadaşlar bayağıdır şu U S B ses kartıyla mikrofonu çalıştırmaya çalışıyorum ve bunu algılamıyor. Yani okusa bile sesi bundan almıyor. Bir de yanıma şöyle yaka mikrofonu getirdim. Dedim e, belki U S B ses kartı bozulmuştur diye. Yaka mikrofonunu denedim. Yaka mikrofonu ses alırken bundan ses almıyor. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Laptopta bu şekilde bağlantıda mikrofonu okumadığı için laptop üzerinden ses kaydını hiçbir şekilde alamadım. Ses kaydı ileriki zamanlara kalabilir. Bu videoda koyamayabilirim.
Videonun sonunu bekleyin. Video sonunda güzel bir ses testi ve güzel bir ses kaydı gelecek.
Çünkü birkaç hata yaşandı. U S B ses kartıyla hiçbir şekilde bundan ses alamadım. Modeli değişmiş olabilir çünkü bilmiyorum arkadaşlar, internette izlediğim diğer tüm YouTube kanallarını herkes U S B ses kartıyla açabilmiş. Bir tek bu sorun bende olmalı. U S B ses kartı yaka mikrofonundan ses kaydı alırken bu mikrofondan ses kaydını almıyor.
Ben de daha yüksek bir ses kartı alıp onu denerim artık. Yani ürün bu şekilde arkadaşlar. Üründen kısaca bahsedecek olursak kaliteli bir ürün. Diğer YouTube kanallarının o kadar abartmasına kalmayın. Buraları falan her tarafı metal. Bu fiyatı alabileceğiniz en iyi mikrofonlardan biri bu da. Yani gidip kırk beş T L verip Trust'ın Stars modelini almayın sakın. Ama sakın yani. Çünkü çok kötü bir mikrofon. Çok fazla dip ses var, çok fazla cızırtı var. Yani hiç tavsiye etmiyorum o mikrofonu. Onu alacağınıza bunu alın. Hem kablosu uzun, hem pop filter var, hem daha kaliteli. O her tarafı plastik ve kondenser değil yani. Bunu miksere bağladığın zaman çok kaliteli bir ses alırsın. Biz şimdi U S B ses kartına bağladığımız için o kadar fazla kaliteli ses alamayacağız. Ama o X L R çıkışlı veyahut da kondenser mikrofon olmadığı için alamayız arkadaşlar. Ee, bu video bu şekildeydi. Hiç beklediğim gibi bitmedi bu video. Çok güzel testler yapmayı planlıyordum ama şu U S B ses kartının gazabına uğradım. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet gençler, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da bu mikrofonun ses testi oluyor. Ses testini bilgisayarımın anakarttan yapıyorum. Yani U S B ses kartından falan yapmıyorum. Güzel bir ses testi var. Yani bu mikrofon neredeyse bir haftadır bende ve kullanabilme imkanım oldu. Bir hafta sonra editledim videoyu. Güzel bir mikrofon, gerçekten güzel bir mikrofon. Şu anda kendimi röportajcı gibi hissediyorum ağzıma yakın olduğu için. Birazcık yakın tuttuğum zaman seslerin patladığını, böyle tıt gibi seslerin patladığını görebiliyorsunuz. Duyabiliyorsunuz daha doğrusu, görebilmek olmuyor. Şu anda bilgisayarım üzerinden tüm ses efektlerini ayarladım. Yani mikrofon özelliklerinin gelişmiş kısmında varsayılan biçim olarak stüdyo kalitesini seçtim ve ses kalitesini bayağı bir yükseltti. Düzeyler kısmında ise mikrofon düzeyi yüzde yüz, mikrofon bası ise artı on desibelde. Bu ayarlarda kullanıyorum ve gerçekten güzel bir ses kalitesi olduğunu söyleyebilirim. Almanızı tavsiye edebileceğim bir ürün. Ses testimiz de bu şekildeydi. Ses testini de dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Pop filter takınca kendimi şeyci gibi hissettim. Röportajcı gibi hissettim. Hoşça kalın. Hiç beklediğim gibi olmadı be. Berbat bir şey oldu ya.